Biz buraya evi hızlıca ne yapalım İlyas abi, tamam mı? Devletimiz hızlı bir şekilde her türlü imkanlarıyla burada seferberlik ruhu içerisinde hareket ediyor. Telef olan hayvanlarımız, buradaki ağaçlarımıza ilişkin hasar tespitleri de yapılıyor. O çerçevede de inşallah
İnşallah. Ağaçlar efendim ben zaten
desteklerimizi yapıyor olacağız. Başka isteğiniz, eksiğiniz?
teşekkür ederim. Yani bütün bizim gibi bir yığın vatandaşımız var. Herkese geçmiş olsun diliyorum. Teşekkür ediyorum. İnşallah kısa sürede el birliğiyle dayanışmada bu afeti atlatacağız diye düşünüyorum.
İnşallah, inşallah.
Yani bu Türkiye Cumhuriyeti güçlü bir devlet. Çevremizde bütün mağdur olan ülkelere yardım yapan bir ülke kendi vatandaşını herhalde hızlı bir şekilde yaralarını saracaktır.
İnşallah, inşallah. Yani ondan hiçbir şüpheniz olmasın.
Tabii ki yok. Tabii ki tabii ki.
Biz hızlı bir şekilde.
Biz güçlü bir ülkeyiz. Ve çok yüreğiyle birbirine bağlı bir toplumuz.
Eyvallah, eyvallah.
Yani hiç sorun yok. Biz ona inanıyoruz.
Eyvallah. Çok büyük geçmiş olsun.
Çok, çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Peki. İnşallah hepsini yapacağız amca. Sen üzülme, oldu mu? Hiç üzülme, hiç üzülme.
Sağ olun. Allah razı olsun.